İffetini koruyan Meryem, ona kendi ruhumuzdan üfledik diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onu ve çocuğunu insanlığa bir ayet kıldık. Bir süs, bir güzellik, örnek insan. İsa Mesih örnek insan olarak yaratıldı. Ve Cenab-ı Allah örnek bir insanı dünyaya gönderiyor. Adamlar muhatap dahi olmuyorlar. Hazreti Meryem övgüyle anılması gereken örnek bir Müslüman hanımdır. Hiç ağzına dahi almıyorlar. Bak onlar işlerini kendi aralarında parça parça dağıttılar diyor Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Dinlerinde bölünmeler yaptılar. Mezheplere, itikat bölümlerine ayrıldılar. Hepsi bize döneceklerdir diyor Allah. İntikam alacağım diyor. Bak onlar işlerini kendi aralarında parça parça dağıttılar. Dinlerinde bölünmeler yaptılar. Yani mezheplere, tarikatlere, şuna buna ayrıldılar. Her biri kendi gücüyle övünür diyor Allah. Her biri kendini üstün görür diyor. YECÜC VE MECÜC setleri açıldığında onlar hiçbir tepeden akın ederler. Gerçek olan vaat yaklaşmıştır ahir zamanda. YECÜC VE MECÜC zuhuru kıyamet alameti. Bak, gerçek olan vaat de yaklaşmıştır. YECÜC MECÜC. Diyor ki kıyamet alameti yok diyor. İşte bak Allah diyor. YECÜC MECÜC'ü kıyamet alameti olarak söylüyor. Ne diyor? Gerçek olan vaat de yaklaşmıştır. Önce YECÜC MECÜC çıkıyor. Sonra olaylar. Şu anda da kan gövdeyi götürüyor dünyada.